Değerlendir, tüketimi azalt. İstanbul Sarıyer'de ikinci el festivali bu sloganla başladı. Katılımcılar hem ucuza alışverişin keyfini yaşadılar hem de doyasıya eğlendiler.
Kıyafetler, ayakkabılar, çantalar, antika eşyalar, rengarenk yiyecekler, müzik, dans ve eğlence. Bu festivalde ne ararsanız var.
3 lira 5 lira efendim, buyurun. 3-5.
İstanbullular Sarıyer Kilyos'taki ikinci el festivalinde hem uygun fiyatlara alışveriş yaptılar hem de doyasıya eğlendiler.
Atma değerlendir. Evde, bahçede kullanılmayan artık ürünlerimizi, kendi yaptığımız tasarım seramiklerimizi satıyoruz.
Kendi yaptığınız derken?
Evet, ben kursa da gidiyorum.
Öyle mi?
Ve 100 TL'm var şu an.
Ne kadar kazandın?
Şu yaklaşık 90 lira kazandım.
90 lira.
Şu anda en çok oyuncak sattım.
Evimden çıktı. Bazıları hiç giyilmemiş, bazıları bir kere giyilmiş, o tarz şeyler. Bunların satışlarını sosyal sorumluluk projelerine kullanıyoruz. Doğudaki çocuklarımıza yardım yapıyoruz.
Atma değerlendir, tüketimi azalt. Gençler çok ciddi bir tüketim yapıyor. Ve bunu azaltmak adına böyle bir festival düzenledik. Penyelerimiz 3 lira. Şortlarımız 5 lira. Bu kadar eşya, şu gördüklerinizin hepsi bu kadar da satıldı.
Festivalde kıyafetten ayakkabıya, kitaptan oyuncağa kadar her türlü ürünü bulmak mümkün. Üstelik uygun fiyatlara tabii antika standları da var. İşte onlardan biri. Bakın eski bir kamera, fotoğraf makinesi, daktilo. Burada bakın gümüş ürünler de var.
Bu gümüş sandığımızın çifti 2000 lira.
Böyle bir kemençemiz var. Gerçek kemençedir bu. Bundan bir abajur haline getirdik.
Şu ana kadar bir elbise aldım. Paketliyor arkadaş. Şununla da karar veremedim.
Karar veremediniz.
Evet.
Yardımcı olalım biz. Gayet de güzelmiş.
Güzel değil mi?
Fiyatı ne kadarmış efendim?
Fiyatı 35.
35.
Kaçmaz değil mi?
Küçük hanımın ayakkabıları mesela mis gibi oldu. Evet, şu anda buradan alacağız şimdi.
Ne kadar şu anda fiyatı?
5 lira.
5 lira.
Yüz boyası yaptım.
Yüz boyası. Peki alışveriş yapabildin mi?
Hayır.
Sen alacak mısın bir şey, alışveriş yapacak mısın?
Annem izin verir sanırım.
Veriyor mu annem peki? Vermiyor mu?
Genellikle izin vermiyor.
Vermiyor.
Minikler rengarenk yiyeceklerin sergilendiği standlardan ayrılmadı.
Çikolatalı ürünler de yapıyoruz. Çikolatalı patlamış mısırlarımız çok rağbet görüyor aslında. Renkli renkli yapıyoruz aslında bunları böyle farklı şekillerde. Özel tasarım böyle tablo gibi aslında yaptığımız bunlar çikolata. Bu 15 lira bunların fiyatı.